Evet, elimizde neler var Mehmet Ali? Konuşsana oğlum. Ağzın yok mu senin?
Ben sosyal medyada büyük bir beyin fırtınası başlattım. Gelen yorumlar şu şekilde.
Sonuç?
Vallahi her şeyi araştırdık ama bir sonuca varamadık.
Bırakalım bunu. Benim plana bakalım hadi. İlk olarak geçen hafta Cem'e musallat oldu. Saat 8:22'deydi. Aynı gün Ömer'i aradı. Ertesi gün Özay abi aradı ve 7 saniye hatta kaldı. Sonra Doğancan aradı ve 12 saniye hatta kaldı. Sonra Okan aradı. 3 saniye hatta kaldı. Ve en son beni aradı. 5 saniye hatta kaldı. Evet arkadaşlar, toplam kaç yapar?
Ya saçmalamayın. 39 yapar.
Arkadaşlar bence kayıtları bir kez daha dinleyelim.
Geri sarıp yavaşlatabilir misiniz? Burada tanıdık bir ses var.
Çok anlaşılmadı ama bana da tanıdık geldi.
Bence bir profesyonele danışalım.
Cemal'i gönderin bana.
Ya kusura bakmayın, nereye gitsem peşimden geliyor. Ya Murat abi şu duman işine bir çare bulalım, gözünü seveyim ya.
Buraya gel.
Bu kayıtta arkadan gelen bir ses var.
Ya bir bakalım abi ona, bakalım hemen.
Bu ses tanıdık. Kim olduğunu bulabilir misin?
Buldum.
Kim o?
Zafer abi. Zafer Yılmaz. Hani Akuskaniyesi sunuyor ya, o işte.
Hemen Zafer'i getirin bana.